Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız. Challenge'ımız göstereyim hemen. Burada bir top var. Topu şuradaki oraya atacağım. Oradan gelip benim kafama ya da vücuduma falan vurursa benim canım gidecek. İkimizin de 100 canı var. Balonla ben tam gelirken vurursam da ben kazanacağım. Yani ben kazanacağım demiyorum da onun canı gidecek. <clears throat> Ama şöyle yapalım biz bir. Arkadaşlar balonu aldım. Şimdi siz de göreceksiniz. Hayır Allah. Ah, tam balon kafama vuruyordu ama ben tuttum. Allah! Balon kaçtı. Geri geldim, geri geldim. Sakin olun. Ah, kameraya giriyordu. Kameraya gitseydi kamera patlardı vallahi. Oh tamam. Tam yüzüme burnuma değiyordu. Oh, oh. Tam burnuma değiyordu. Tuttum ama ben. Hadi bakalım. Yani şu an 80 canı var. Benim hala yok, ben bir kere yemiştim. 90 canım var. Arkadaşlar ben daha demin denedim baya. Baya suratıma bom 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 diye vuruyordu. Şimdi niye hiç vurmuyor bilmiyorum. Videoya gelince herhalde videoda olunca olmuyor. Allah! Oh, az kalsın suratıma vuruyordu. Çok fena vuruyordu suratıma. Çok çok fena gidiyordum ben yani. <laughs> Video kim isteyecek galiba. Suratıma o sert şey gelseydi. Oh. Tamam, bunun şu an 70 canı var balonun. Benim de hala 90, ay 80 canım var. Benim 80 canım var. Bir kere vurdu bana. Allah. Topu gel buraya. Az kalsın vuruyordu. O Dodge Machine. Dodge yok, vurdu mu? Vurdu ya. 70 canım oldu benim de. Onda 70 canı var. Balonun da 70 canı var. Attım. Oho yes. Tuttum. Tamam, artık 60 canı var. Bu video kısa olacak çünkü yani çok kolay yeniyorum. Şu an 50 canı var. Daha demin de vurdum. Görmüşsünüzdür. Tam yüzüme geliyordu. Hayır, şimdi tam yüzüme gelmiyordu. O yüzden bu sayılmıyor. Oh, bu sefer tam yüzüme geliyordu. 50 canı kaldı. Benim hala 70 canım var. Mis. Kazanacağım ben. Oh, 40 canı kaldı. Az kalsın yine suratıma vuruyordu. Kaçtım ama ben. Oh! Arkadaşlar gördünüz mü? Bak buradan sekti. Kameraya bam diye geliyordu az kalsın. Be yapıyor size böyle.
Bir de abone olun ve like atmayı unutmayın. Orada televizyon açık. Ama ne yapayım? Televizyon açık kalmış. Çok özür dilerim. Tamam. Şimdi yine başlıyoruz. Daha demin suratıma gelmiyordu. Size geliyordu. Siz de isterseniz evde böyle oyunlar da oynayabilirsiniz. Ya ben hep oyun oynadığımda böyle oynuyorum. Ya da telefonla oynuyorum. <laughs> En fazla telefonla yani. Çoğu telefonla oynuyorum. Nadiren böyle eğlenceler yapıyorum. Yine tuttum. Bunun 40 canı kaldı. Benim hala 70. Tuttum. Baba. Değişik hareketler, kafamla vurdum, döndürdüm, çevirdim. Anlatamıyorum. Oy. Gördünüz mü neler yaptım? <laughs> Dans ediyorum.
Bardak su içmeniz gerektiğini atladım. Unutmayın ki her sıvı içecek
Vallahi ben gidiyorum bay bay deyip kaçıyordu. Oo, az kalsın saçıma değiyordu. Ama ben dodge mashing yaptım. 30 canı kaldı. Ben kazanacağım yani. Rahat kazanacağız. Oh, oh. Hayır ya, suratıma geldi. Benim 60 canım kaldı. Onun hala 30 canı var. Ah. Daha demin suratıma gelmediği için o sayılmıyor. Bu da az kalsın suratıma geliyordu. Ben tuttum ama bu sayılıyor. Bunun 20 canı kaldı. Babamın 20 canı kaldı. Bir de <clears throat> oyun videoları istiyorsanız yorumlara yazın ya da like atın. Oh. Hadi ya. <laughs> Şu oyun bitsin. Kazanacağım. Kaybedeceksin. Tamam. Onun 10 canı kaldı. Onun 10 canı kaldı. Benim hala 60 canım var. Oh yeah. Tamam. Bazen vurduğumda kaçıyor yani. Rastgele vuruyorum yani. Hedef almıyorum yani. Ben rastgele atıyorum, vuruyorum böyle. Suratıma gelirse artık yani. Öyle. Woohoo. Uçtu. Havada tuttum. Uçuyor gidiyor ya. Arkadaşlar kalite kötü olmuş. Kötü olabilir. Özür dilerim. Allah, suratıma değdi, tutamadım. Benim 50 canım kaldı. Onun 10 canı var. Bak yine kazanma şansı var ha. Yavaş yavaş benim canımı indiriyor. Çok terledim. <laughs> Hızlı terleyen bir çocuğum ben ya. Yavaş ol, yavaş ol.
Dursun ben yavaş olayım. <laughs> Ben bayağı hızlı yapmaya çalışıyorum. <laughs> Hadi ya, bir kerecik dodge şey yaptım. Yes. Ve o öldü. Şimdi son vuruşumu yapacağım ona. Uçtu gitti artık o. Öldü. Kazanan. Yes. Ben kazandım. Arkadaşlar, daha video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.